Tanju Çolak, Türk futbolunun unutulmaz golcülerinden biri olarak tarihe geçti. 1987-88 sezonunda 39 gol atarak Avrupa Gol Kralı oldu ve bu başarıyla altın ayakkabı kazanan ilk ve tek Türk futbolcu unvanını aldı. Galatasaray formasıyla geçirdiği 5 sezonda tam 116 gole imza attı, taraftarın sevgilisi oldu. Samsunspor, Galatasaray ve Fenerbahçe gibi Türkiye'nin önde gelen 3 kulübünde forma giymesi onu daha da özel kıldı. Milli takımda da 31 maça çıkıp 9 gol kaydederek ay yıldızlı formayla da iz bıraktı. Süper Lig'de toplam 240 golle ligin en çok gol atan isimlerinden biri olmayı başardı. Hala birçok futbol sever için sadece bir forvet değil, bir dönemin efsanesidir Tanju Çolak. Onun adı anıldığında futbolun altın yılları akla gelir.